Çok güzel videolar aldım, çok güzel telefonlar aldım oda başkanlarından. Ee, soruşturma da yedim. Yani ben e, özellikle hayvan kıtlığını ele almak istedim orada. Mesela adam diyor ki ya milyonluk yerim var ağlıyorsun. Ya ben açım demiyorum ki kardeşim.
Evet.
Ya çek bak. Presin torbası yüz on lira, yüz yirmi lira çek. Bak. Yemin çuvalı dört yüz lira çek o. Kepeğe bak iki yüz elli lira. Bak gel şuraya gel. Gel. iki yüz tane mal bakıyoruz. üç tane eleman var. Yazık günah değil mi bu? Peynirin kalıbı dün atıyorlar televizyona yüz elli lira. Tabii yüz elli lira olur. Geçen sene üç yüz yetmiş sekiz bin tane inek satıldı. Kesildi. üç yüz yetmiş sekiz bin tane buzayı kestiniz siz. Hayvan kıtlığa gidiyor. Bu son iki senedir soğuduk diyebiliriz bu meslekte.
Ama e, bu hayvancıların sesini duyurduğunuza inanıyorum ben. Çünkü orada ben tepki izledim. Gerçekten hayvancıların sesi oldunuz. Ondan sonra zaten fiyatlar yükselişe geçti.
Geçti. Çok güzel yorumlar aldım, çok güzel videolar aldım, çok güzel telefonlar aldım oda başkanlarından.
Ha.
Ee, soruşturma da yedim. Ama hani yine olsa yine yaparım.
Yediniz ama siz yani burada bireysel bir, bir şeyiniz olmadı.
Hiç önemli değil. Yani ben he, <laughs>
Yani bireysel konuşmadınız. Çünkü yaşadığınız olayı konuştunuz. Bir vatandaş olarak sonuçta sizin cebinize kimse bir meblağ koymuyor.
ya yok yok kesinlikle.
Zarar da size ait. Kâr da size ait sonuçta. Yani bir üretici olarak bunu haklı şekilde.
Yani ben e, özellikle hayvan kıtlığını ele almak istedim orada. Mesela adamlar bazı çok e, yorumlardan dolayı çok canım sıkıldı. İnan videoların devamı için e, kaç defa buraya da geldiler, şey yaptılar. Ben soruşturmadan dolayı katılmak istemedim. Ama e, yorumlarda o kadar saçma sapan yorumlar gelmişti ki çok canım sıkıldı. Mesela adam diyor ki ya milyonluk yerim var ağlıyorsun. Ya ben açım demiyorum ki kardeşim.
Evet.
Ya da ben sıkıntı çekiyorum da demedim. Ama bu işin ilerisi yok. Bak hayvan kıtlığa gidiyor. Biz gıdaya bağlıyız. Hayvan da gıdaya bağlı. Boğaza bağlı.
Ya ben şimdi çiftinize geldim gördüm. Yani siz yani tedarik etme konusunda bir de bu işin mutfağından geliyorsunuz. Yani bu işten para kazanılacaksa bir kere sizin kazanmanız gerekiyor.
Yani
Yani bu işi anlıyorsunuz. Hayvan temini konusunda hiçbir probleminiz yok. Bu işe ilk girecek insanlar sizin kadar tecrübeli değiller. Yani bir veteriner kadar anlıyorum diyorsunuz. İşi takip ediyorum diyorsunuz.
ya Murat abi e, her şeyden ziyade meblağlar çok yüksek.
Yani evet.
Yani meblağlar çok ciddi rakamlara ulaştı. Yeni e, insanlar buraya girip bir de keza kredi çekip bu işi yapacaksa yani çok büyük bir risk.
Yani adam mesela bir tane çiftlik kiraladı ya da satın aldı. yüz tane hayvan alacak. Yani sizin metotla ve buna da bakacak kaba yanında ne kadar bir meblası olması gerekiyor cebinde. yüz tane.
<coughs> Çiftlik alma konusunda zaten e, he, biz kiralık üzerinden konuşalım.
Yok aldı sadece hayvan ve kabayı aldı. Ya da kiralık üzerinden konuşalım.
Evet, kiralık üzerinden, çünkü bugün el ayağı düzgün bir çiftlik almak seksen bin milyondan aşağı alamaz zaten.
Evet.
Biz kiraladığını farz edelim.
Evet.
Ki kiralarsa da yüz başlık bir tane kiralarsa nereden bakarsan yüz elli bin lira bir kira bedeli olur.
Evet.
Ee, hayvanları da Ne kadar ucuz alıyorum derse yine üç milyon gibi bir maliyete ancak mal edebilir.
üç milyondan aşağı mal edemez.
Evet. Mal edemez. Yani yirmi beş otuz liranın aşağısında artık bize hitap eden ırklı bir mal.
Kaç aylık bunlar?
Yani on aylık, dokuz aylık, on bir aylık, on iki aylık, iki bin yirmi dörtte kurban olacak tip baktığınız zaman ırklı bahsediyorum tabii.
Hı hı. Kurbana götürebilecek.
Evet. Irklı bahsettiğim zaman biz çift hesabı konuşuruz. Çift hesabı yine şu an kırk beş, elli, elli beş. E, tabii büyüdükçe rakamlar da büyüyor. En aşağı konuştuğum rakamlar yine elli bin liraya ortalaması. E yüz tanesi iki buçuk milyon. Yani kalkıp iki buçuk milyon hayvana yatıracak, e, kira ödeyecek, elektrik, su, yem maliyetleri, işçi maliyetleri, yüz tane iki tane çoban tutmak zorunda.
Kaba yemin ne kadar sürer? İşte tutar. Mesela bir yıl.
Yani kaba yemi e, onu kurbanda bağlı kurbana çıkarırım derse yani en az üç bin beş yüz çuval yedirmesi lazım. Ki bu da e, yaklaşık bir buçuk milyon kepekle birlikte maliyeti var. Yani dört beş mil, beş milyondan aşağı bir kere o işi çeviremez.
Cebine koyması gerekiyor.
Cebine koyması lazım. dört milyon beş milyon koyması lazım. E, ne bileyim abi, bu maliyetlerle çok zor ya. Yani çok zor. Kurulu bir düzen olmadığı sürece bu işi yeniden yapmak çok zor. Ki mesela adam dört beş milyonu bağlayıp gelip sene sonunda e, kazancı elde, <laughs> eline aldığı zaman gülecek. Diyecek ki ben bu kadar meblağla niye bu kadar kazanç elde ettim? Bu sefer bu işten soğuyacak.
Kesim de düşük olabilir.
Yani tabii zararı da büyük olur dediğim gibi.
Umduğunu da bulmayabilir.
İşte onu düşünen adam ne yapacak bu sefer?
Fire de verebilir.
Ya verebilir çünkü canlıya hitap ediyorsun sen.
Ya bu işin zorlukları bunlar.
Yani bu işin zorlukları çok zor. Kazancı tutturursa daha iyi, zararı da daha çok. Ee, işten anlayan biri bence yapabilir, hiç sıkıntı yok ama işte anlamayan birileri aldanır, yapamaz.
Sadece sektörü baltalar.
He, sektörü baltalar, e, sektör de çok baltalama da baltalamaz aslında. Sektöre daha bir faydası olur. Çünkü nasıl diyeyim sana, bakamadıkça çıkarıp satacaktır.
Hı.
Yani olan yine kendisi olur, kendisi üzülür. Ee, bir şey olmaz. Dışarıdakiler işi bilene hiçbir şey olmaz. İşi bilen gelir bildiği fiyattan alır gider zaten. Ama işi bilmeyen çabuk e, aldanır, zarar eder. E, zararlar çok büyük miktarda olur. Nice arkadaşlarımız var böyle heves edip girdiler, işte o sonrasından aradılar, işte Mehmet gel hani bunlara bir fiyat vur al, biz bu işi yapmayacağız, yapamadık diye çok oldu. Çok batan gördük. Hmm.
Bizim daha önce çiftlik üzerine çalışmalarımız oluyordu. Böyle anahtar teslim çiftlik kurulumu, böyle yatırımcılar çok geldi. O zaman o insanlara biz yani bir beş on baş, bir kiralık bir başta abi bir staj gör.
Heh. E, benim ke
Bir işi yap, bu iş yapılır mı, yapılmaz mı? Bir maliyetleri gör.
bir gör, aha, bir gör. E,
Yani büyük yatırım yapmaktan önce hiç olmazsa yani kiralık yerde taşınman, hayvan zaten para kestirip tekrar bu iş olmuyormuş ya da bu iş yapılmazmış demesi biraz kolay oluyor.
aynen.
Yani
Benim e, akrabalarımdan da var böyle teşvikli yerleri vardı. E, devlet teşvikli hatta çok büyük bir projeydi. Güneş paneli sistemiyle falan çatıyı E, ne yapalım diye iki üç defa aradılar beni. Öncelikle dedim ki bak e, çok büyük bir tesis yapmayın. Yer sizinse bir otuz kırk başlık yapın. Bir sene bir deneyin. Acemiliğinizi bir atın. Yapabiliyorsanız.